Şimdi kıymetli veliler, sevgili öğrenciler, herkese hayırlı günler diliyorum. Şimdi başlattığımız Ağustos ayındaki yaz kampı programı ile ilgili birkaç husus söyleyeceğim. Şimdi velilerimizden mesajlar geliyor. Diyorlar ki hocam işte benim çocuğum ders çalışmak istemiyor, benim çocuğum dersin başına oturmak istemiyor. Şimdi bu zamana kadar işte Ağustos ayının başına kadar zaten tatil yapan bir çocuğun bu saatten sonra da günde 2-3 saat ders çalışması. Mesela sabah kalktı, kahvaltısını yaptı. Saat 11 gibi dersin başına oturup 2 saatlik bir ders çalıştığında bir de işi bitse, zaten havalar sıcak. Günlük bir 2 saat çalışmanın yani tatilden ya da bu noktada çocuklardan çok bir kaybı olacağını düşünmüyorum. Ama maalesef ki biz baktığımızda en büyük sıkıntılarımızdan biri gelen mesajlardan hocam benim çocuğum ders çalışmak istemiyor. Yani bir yaz tatiline işte Haziran'ın o 20'sinde çantayı atıp Eylül'ün başında hadi ben okula gidiyorum diye bakan bir öğrenci profilinde zaten büyük bir sıkıntı olduğu ortada. Peki hocam biz bunu nasıl aşabiliriz diye düşünebilirsiniz. Yani şu anda bana birçok mesaj geliyor. Hatta gruplara da atmayı düşünüyorum. Attığım derslere çalışan, defter tutan, testleri çıkarıp testleri çözen birçok öğrencimiz var. Yani bizim en büyük şikayetlerimizden birine hocam benim çocuğum başarılı olmuyor. Hocam işte matematik adına başarısız oluyoruz. Matematiği iyi değil. Ama en büyük sorulardan biri şu: matematiğini iyi yapması için elinden geleni yapıyor mu? Eldeki imkanları değerlendiriyor mu? Yani bugün bir ay boyunca 1000 liraya, 2000 liraya, 3000 liraya yapılacak bir kampı ben ücretsiz olarak bir ay boyunca yapacağım. Birazdan içinde neler olduğunu da göstereceğim. Bir zahmet öğrenci de bu dersin başına oturup soruları çözsün, soruları çözemediğine baksın. Yani en azından bu çalışmalara bir yerden başlamak lazım. Ama maalesef ki hala bile dersin başına oturup ders çalışmayı istemeyen öğrenciler varmış. Bunu da dediğim gibi şu anda ülkemizde birçok yerde kamplar başladı, birçok çalışanlar var. Gruplarımızdaki öğrencilerimizi, velilerimizi görüyoruz. Yani ben şunu anlayamıyorum. Ben öğrenciysem ya bak ben öğretmenim, siz bir yerde bir meslek sahibisiniz. Biz nasıl sorumluluklarımızı yerine getiriyorsak bir zahmet öğrenciler de sorumluluklarını yerine getirsinler. Mesai kavramı olarak baktığınızda sabah 8'de işe gidip saat 10'da, akşam gece 10'da işten gelen velilerimiz var, insanlarımız var. Ama günde bir 2-3 saat ders çalışmayı, işte ben tatil modundayım, ben ders çalışmam, bu nasıl tatil diye itiraz eden çocukların olmasına ben şaşırıyorum. Yani bu noktada bir zahmet herkes dersin başına oturacak. Yani başarı hiçbir zaman tesadüf değil. Başarı neden zor? Yani LGS'ye baktığınızda %1, %2, %10, yani giren 100 kişiden 10 kişi başarılı olabiliyor. Bunun sebebi ne? Çünkü başarı hiçbir zaman tesadüf değil, kolay değil. Yani başarılı insanlara baktığınızda kimse mutlu olarak bir şeylere gayret etmek için uğraşmıyor.
Bir sporcu sabah kalkıp antrenmanı böyle gülerek lay lay lom yapmıyor. Ama bir görev sorumluluğu olduğu için bunu yapmak zorunda olduğunu hissediyor. O zaman biz de öğrenciysek bu bizim için bir zorunlu. Yani şu anda da başlayan kampımızın ne aşamada olduğunu ve nasıl ilerleyeceğini birazdan göstereceğim. Hadi şimdi internet sitemizde bu kampla ilgili neler yapacağız, nelere göz atacağız onlara birlikte bakalım. Önümüzde bir tane tarayıcı var. Google tarayıcısı var. Şimdi nasıl katılıyorsunuz kamplarımıza? Buna gelip Ders Evde yazdığınız zaman, yani şu şekilde Ders Evde diye yazdığınızda zaten ilk çıkan etkileşimli bir site olduğu için benim sitem. Buna bastınız. Önünüze böyle bir ekran geldi. Kampımızın nasıl olacağına dair bir tanıtım videosu var. Telefondan, tabletten, istediğiniz yerden buna girebilirsiniz. 6, 7, 8. sınıf yaz kampına girişe tıkladığınız zaman sizi şu şekilde yıl boyunca yapacağımız eğitimin sarı alan, mavi alan, kırmızı alan nasıl olduğuna dair bir tanıtım var. Aşağıda da kampımız var. Şimdi bu noktada eğitimden bahsedeyim, daha sonra da içeriğinin nasıl olduğundan bahsedelim birlikte. Şimdi bu SMK eğitim modeli işte benim araştırmalarımda kullandığım bir model, yani sınıflarda deneylerle yaptığım bir model. Şimdi burada ne var? Sarı alanda konuyu anlatıyoruz. Mavi alanda bol bol test çözüyorsunuz ki bir kazanımdan en az 200-300 soru çözmeniz lazım. Kırmızı alanda yeni nesil soruları çözüyorsunuz. Tam öğrenme modeline göre de en son yaptığımız taramalarda da başarınız %70'den düşükse bunlarla ilgili ek çalışmalar yapmanız gerektiğini söylüyoruz. Şimdi mesela 6. sınıf için, 7. sınıf için ve 8. sınıf için biliyorsunuz ki 5'lerin bu sene 5'e geçenlerin müfredatları değişti. Onunla ilgili bir çalışmamız şu anda yok. Şimdi gelelim 6. sınıfı alalım buradan. Mesela 6. sınıfı alıp tıkladığınız zaman şu şekilde bir ekran karşılayacak sizi. Şu anda da şuraya üslü ifadelerle ilgili yeni nesil koydum. Şimdi matematik eğitiminden durmadan bahsetmek istemiyorum ama maalesef sonucu ona dayanıyor. Şimdi matematik eğitiminin bana göre matematik bir ders değil eğitimdir. En büyük sıkıntılarımızdan biri de bu. Yani işte bir gidip bir sosyal dersinde, fen dersinde siz gidip dersi gördüğünüzde, okulda dersi gördüğünüzde soruları çözmeye başlayabilirsiniz. Ama matematik başlı başına bir eğitimdir. Bu ne gibi düşünün bunu? Bir İngilizce dil eğitimi gibi düşünün. Nasıl kurlar varsa, nasıl bölgeler ve işte düzeyler varsa matematik eğitimi için de bana göre bu şekilde düzeyler vardır. Yani siz nasıl gidip ben İngilizceyi işte gideyim bir kitaptan 3 tane bölümü okuyayım, ezberleyeyim, işte geleyim bütün soruları çözebileyim diyemiyorsanız, İngilizce dil eğitimi almak zorundaysanız matematik de bana göre bir eğitimdir. Yani bunu aşamaları vardır. Herkes için değişen bir aşamalar vardır. En büyük sıkıntılarımızdan biri bu zaten. Maalesef okullarımızda eğitimlerimiz, yani matematik derslerimiz, ya bütün derslerimiz ama matematik adına konuşuyorum. Matematik derslerimiz grupsal ama her öğrencinin öğrenme düzeyi farklı olduğu için çalışmalar ve başarı maalesef bireysel geliyor. Yani benim en meşhur laflarımdan biri şudur her zaman. Yani ne kadar bir çocuğa ders anlatırsanız anlatın, canlı derse verin, özel derse verin, şu kalemi, şu gördüğünüz kalemi eline alıp o masada silgiyle, kalemle boğuşmadıktan sonra başarı elde edilmiyor.
Şimdi benim matematik eğitimle ilgili durmadan şey geliyor. İşte sorular geliyor. Hocam canlı ders ne zaman? Hocam hangi zamanda olacak? Kıymetli veliler, sevgili öğrenciler, benim canlı dersim yok. Yani öyle şu andaki kamp programları gibi işte salı günü saat 8'de matematik, çarşamba günü saat 9'da işte fen. Bu şekilde bir eğitimim yok. Benim burada matematik eğitimim var. İstediğiniz zamanda, istediğiniz anda, istediğiniz kez, yani bir kere izlediniz, ondan sonra soruları çözmeye başladınız. 15 gün geçti ya da yazılınız var. Açıp baktığınızda siteye her şey nizami şekilde burada duracak şekilde bir eğitimimiz var. İşte dediğim gibi burada önemli olan burada öğrencinin anlamasını, yani başarıyı elde etmesi için. Mesela şu anda işte 6. sınıfta bakın konu demiyorum, 1. ünite demiyorum. Sadece 1. kazanımdan kaç tane eğitimimiz var ve olacakları size bildireceğim. Yani bu şekilde bir eğitimle devam ediyoruz biz. Yani işte bugün akşam saat 10'da canlı ders var ya. Şimdi canlı ders dediğiniz tamam, bir tane öğrenciyle canlı ders yapıyorsanız tamam. Ama 6-7 gruplar halinde yaptınız, o oradan bir şey dedi, bu buradan parmak kaldırdı, dersin orada bölündüğü anda maalesef ki hem bir anlama hem de burada bir dikkat eksikliği meydana geliyor. Ama burada öğrenci kalemiyle ve kendisiyle baş başa. Şimdi hemen eğitimden bahsedeyim. Dedim ya sarı alan, mavi alan ve kırmızı alanlarımız var. Bir de bu sene buna yeşil alan ekledim. Ben o yeşil alanda niye ekledim? Biliyorsunuz ki yazılarımız klasik oldu. Onun için bir de yeşil alan ekledim buna. Şimdi bakın, konu anlatımı nedir? Bir masaya oturduğunuz hiçbir şey yok. Sadece tabletiniz, kaleminiz var. Açtınız kara tahtadan, Mehmet Hoca'dan ne yaptınız? Konuyu dinlediniz. Bakanımız 6. sınıf üzerinden anlatıyorum. Neyi var burada? Farkındaysanız bir tane şöyle açayım sesini.
Küpü 4 çarpı 4 çarpı 4 4
15 dakikalık bir video. Kara tahtada etrafınızda hiçbir reklam olmadan, işte parça pinçik bağırma çağırma olmadan sadece oturup bunu mesela burayı komple dinledikten sonra en sonuna geldiğinizde oturup defterinize de kaleminiz elinizde yazabileceğiniz bir sarı alanda konu anlatım.
kere 4 16, 4 ile 5 ile çarptık 600.
Daha sonra bu ifadelerle ilgili gelip şu şekilde çözmeniz gereken testler var. Bu testleri şu şekilde farklı bir sayfada açayım, tek tek söyleyeceğim. Bakın 1. Testin boş hali. İsterseniz çıktı olarak da alabilirsiniz. Testin benim tarafımdan çözülmüş hali. Artı eksi korsunuz. Daha sonra da bununla ilgili hala sıkıntım var derseniz bu testin tamamını bilirsiniz. Bu da keza yaptık. Daha sonra bizim en büyük sıkıntılarımızdan biri ve başımızın belası yazılılar var. Bunlarla ilgili sadece üslü ifadeyle ilgili buraya bir tane de yazılı koydum. Bakın sadece okunuşu üslü ifadelerle ilgili bir tane yazılınız var. Bu yazılının çözümleri var. Tekrar dinlemek çözüm yaptık. İşimizin sarı alan ve mavi alan kısmını burada bitirdik. Ama geldik şimdi dönüyoruz. Ne kısmına? Yeni nesil kısmına. Şimdi buraya bugünkü koyduğum test bu. Buraya testi koyduk. Ne yaptınız? Yeni nesil testi buraya gördünüz. Bununla ilgili çözüm PDF'sini gördünüz. Daha sonra bununla ilgili de çözüm videosunu gördünüz. Evet. Şu şekilde çözüm videosu geldi.
Çözüm videosunu göstereyim. Muhtemelen evet şuradan evet geldi.
Alanı 8 çarpı 8'de kare.
Benden çözüm videosunu dinlediniz. Ne yaptınız? Eğitiminizi %90 oranında tamamladınız. Ama geriye dönüp değerlendirme yaptığınızda hala bir eksiğiniz varsa bunlarla ilgili ek çalışmalar da yapmak lazım. Bu ek çalışmaları da ben buraya koyacağım. Şimdi yeni dönemde Eylül 1 itibariyle ben size bana ait bir kitap aldıracağım. Yani piyasada işte öğretmeninizin size tavsiye edemeyeceği ya da okulda kullanmayacağınız bir kitap üzerinde biz derslerimizi planlayıp buna göre gideceğiz. Yani o dersi matematikle ilgili o kazanımlarını, bütün ünitelerini bir tane kitap üzerinden beraber gideceğiz ve bunu hafta sonları gideceğiz. Yani şöyle 3 aşamalı bir eğitimimiz olacak. Bu da tanımlanmış bir eğitim. 3 aşamalı eğitimimiz nasıl olacak matematik eğitimimiz? Bunu iyi dinleyin. 1. Kara tahtadan dersten önce benden konuları dinleyeceksiniz. İkinci aşama olarak okulda gidip öğretmeninizden dinleyeceksiniz. Üçüncü aşama olarak da konu bittikten sonra hafta sonu kitabımızdan benimle birlikte matematik eğitimi alacaksınız. Bunlara neleri destekleyeceğiz? Bunlarda kazanım testlerini destekleyeceğiz. Yeni nesil soruları destekleyeceğiz. Haftalık KKD denemeleri. Yani işte 32 haftalık, 40 haftalık biliyorsunuz ki haftalık KKD denemeleri var. Bu şekilde destekleyeceğiz. Yani hocam bugün canlı ders var mı? Yok efendim, bu bir matematik eğitimi. Yani siz gidip bir tane canlı ders platformuna tabi olsanız haftada gelir 40 dakika boyunca 8-9 tane öğrenciye o ders anlatılır biter. Ama bizimki bir dil eğitimi gibi %90 başarı hedefleyen bir eğitim. Bunun içinde bakın sadece birinci etapta 1, 2, 3, 4 tane element var. Beşinci element kitabımız gelecek. Altıncı element KKD derslerimiz gelecek. Yedinci element kazanım deneme sınavlarımız gelecek. Sekizinci element haftalık deneme sınavlarımız gelecek. Ya bu şekilde bir eğitim var. Yani ben bugün desem ki haftada bir gün 40 dakika 50 tane öğrenciye ders veriyorum desem belki daha az yorulurum. Ama bizim buradaki amacımız yani şunun gibi düşünün ve şu lafları duyuyoruz her zaman. Neyi duyuyoruz? Ya hocam benim çocuğum özel ders alıyor, başarı yok. Dershaneye gidiyor, başarı yok. Okula gidiyor, başarı yok. Canlı derse katılıyor, başarı yok. Niye başarı yok? Çünkü burada matematiğin bir eğitim olduğunu atlıyoruz. Biz sadece aldıklarımıza odaklanıyoruz. Sonuç odaklı yapıyoruz. Ama bu bir süreç. Yani öğrencinizin dersi dinlemesi lazım. Gerekirse tekrar dinlemesi lazım. Ya mesela burada benim bir tane konu anlatımım kara tahtada olacak. Burada bir tane konu anlatımım ki pazartesi günü yayınlanacak. Kitap üzerinden olacak. Yani öğrenci orada kaçırdığı bir şeyi belki burada anlayacak. Geriye dönüp baktığında atıyorum Eylül ayı bitti. Ekim'in başında yazılı olacağız. Çocuk yazılıya nasıl çalışacak? Geriye dönüp canlı dersine mi bakacak? Hayır, gelecek burada yazılı sorularına bakacak.
Ha, yazılı sorularında hala sıkıntı çekiyorsa gelip burada dersleri gerekirse tekrar çözecek. Yani bu bir dinamik süreç. Ama biz neye takılıyoruz? Hocam benim çocuğum canlı ders alıyor, başarı yok. Benim çocuğum özel ders alıyor, başarı yok. Niye başarı yok? İşte çocuğu sadece, yani biz matematik eğitimini sadece öğretmenin eve gelmesi, okulda öğretmenden ya da canlı derste sadece izleme. Böyle bir film izler gibi. Bir de pıtlık mısır, pıtlatmış mısır alsı geldi izliyor. Sadece hayır, bu şekilde eğitim olmaz. Şu kalemi eline alacak. Gerekirse masanın üstü silgiyle dolacak. Başarı bu şekilde elde edilir. Ama biz bu şekilde yapıyoruz. Ve hala şunu atlıyorum ben. Yani ben burada kim izlemiş, kim izlememiş, kaç tane izlenmiş onunla ilgili bir sorunum yok. Takiple ilgili bir de sorunum yok. Bunu her velim biliyor. Ama benim üzüldüğüm nokta bu şekilde kapsamlı bir eğitim yapmamıza rağmen, yani ama hala bedava diye, ücretsiz diye böyle bir küçümseme, yani böyle bir, yani bunu emin olun burslulukta da çok yaptılar. Ben 1000 tane öğrencinin 957'sine bursluluk kazandırmış biriyim. Ama ucuz oldukça, bedava oldukça ya ne gerek var? Şimdi bunu ben 1000 lira desem ya 1000 liraysa bir sebebi vardır gibi bir mantık var. Ya bu yiyecek değil, içecek değil, giyecek değil ki pahalısına, işte pahalısının daha kaliteli olduğu anlamına gelsin. Ama maalesef ki böyle bir algılayış var. Ondan sonra gruplarda kimse, dershaneler 90-100 bine çıkmış. İşte özel ders 1000 lira olmuş safsatalarına girmesin. Çünkü gerçekten bu noktada biz elimizden geleni yapıyoruz. Yani şimdi baktığınız zaman gruplara da girmişsinizdir. Yani bizim gruplara gelip böyle eleştiri yapan arkadaşlar da vardı. Ya ben ücretsiz bir şeyler yapıyorum da işte siz kabul etmiyorsunuz da sonunda olanları da gördük. Yani şu anda her şey ücretli hale geldi. Yani ben bulunduğum çizgiden her zaman devam ediyorum. Yani 4-5 bin tane, 4 bin, 5 bin öğrenci her sene burslulukla bize fayda sağlar. Çoğu da kazanır inşallah. Bu şekilde çizgimizde devam ediyoruz. Ama bunun ücretsiz olması, yani ben bunu ücretsiz derken girdiniz, bir sürü platformlara girdiniz. Bir hafta ücretsiz olduktan sonra yoğun istek üzerine cüzi bir ücret yapıyoruz. Yoğun istek üzerine PDF'si şu fiyat. Ama bu bir ay boyunca bu şekilde devam edecek bir kurs. Yani elimden geleni yapmaya çalışıyorum ben. Hani bir zahmet herkes de dersin başına otursun. Bunun da kıymetini, faydasını bilsin. Yani biz dediğim gibi ben öğretmenim önce. Onun için bu kadar emek veriyorum ve uğraşıyorum. Ama size sadece bir noktada bir şey kalıyor. O çocuğun o kalemi eline alıp ya böyle bir emek varmış. Herkes de çalışıyor. Hiç bilmiyorsam saat 11'de dersin başına oturayım, 1'e kadar şuradaki etkinlikleri yapayım dese, emin olun bir ay sonra, yani Ağustos ayı bittiğinde çocuğunuzdaki matematikte ve matematik eğitimdeki değişime siz bile şaşıracaksınız. Ama bunun için o masanın başına oturulup şu kalemin eline alınması lazım. Olay bu kadar basit. Hemen sonunda yine söylüyorum, Google'a geldiniz. Ders Evde diye yazdınız. Yani bu Senelerce bu şekilde Ders Evde yazdınız. Çok rahat. Şimdi şöyle mesela bu siteyi bu şekilde yapmak için farkındaysanız etrafta başka eğitim siteleri gibi tencere tava reklamı yok. Bahis sitesi reklamı da yok. Çünkü paralı bir site. Yani ben cebimden buraya aylık aidat ödüyorum. Kendim ödüyorum ki çocuklara farklı bir şeyler gelmesin diye. Bakın hiç gelmez de zaten. Bu şekilde bir eğitim. Yani <laughs> oturup öğrencilerimize sadece şu dersin başına oturup beni dinlemek kalıyor. Bir zahmet de bunu herkes yapsın. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ortalık çok kötü. Maddi anlamda da çok kötü. Bugün bir dershanenin 90-100 bin liradan bahsediliyor. Ki inşallah Eylül ayında başlayacağımız eğitim aylık 400 lira 500 lira gibi bir aidat da olacak. Bunun içine o platformlar gibi, yani o üst platformlar, her yerde reklamı çıkan platformlar gibi sistemi 400 bin 500 bin soru havuzlu sistemi de dahil ederek 500 lira gibi bir fiyat diyeceğiz. Ki aylık sadece 300-400 lirayı o platforma biz sizin adınıza ödeyeceğiz. Bu şekilde bir eğitimimiz var. İnşallah herkes bir şekilde bizim eğitimlerimizden ücretli ya da ücretsiz nasiplenir diyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Saat 11'de şimdi yükledim ben. Bugün şeyimiz var burada, görmüşsünüzdür. Yeni nesil matematiğimiz var. Çocuğunuza bu testi çıkarın. Hepsinde var tabii ki. Şeylerde biraz daha fazla, onu göstereyim. 8'lerde biraz daha fazla yeni nesil testlerim. Buraya 2 tane yeni nesil testi koydum. Ya bir denesin bakayım çocuk. LGS ayarındaki sorulara bakalım nasıl yapabilecek. Da ikincisi de var bu şekilde. Ondan sonra bunların da çözümleri var. İnşallah başarılı olalım. Yani ben sinirleniyorum. Neden sinirleniyorum? Böyle bir ücretsiz bir nimet varken birçok öğretmen, yani bugün ucundan başından, yani mesela geçen sene bursluluk sınavında son bir ay kala gelen velimiz yoğun bir şekilde katılınca en büyük sözlerinden biri şu oluyordu. Hocam bu zamana kadar sizinle nasıl tanışamadık diye. Ama maalesef bizim gruplarımızda olup bizzat beni bilip de o kalemi eline almayınca ben sinirleniyorum. Kusura bakmayın. Yani vallahi herkes kendisi bilir. Yani bu zorla kimseyi ders çalıştıramazsınız. Ama maalesef başarı da hiçbir zaman ne değil, kolay değil. Yani bugün bursluluk sınavı geçtiğinde bursluğu kazanamayan öğrenciler için söylüyorum. O bursluluk sevinç nidaları atarken içinizde ne hissettiğiniz bunu düşünün. İleride bunu burslulukta da LGS'de de üniversite sınavında da bu şekilde hissedeceksiniz. Birileri bir yerlere giderken benim çok güzel bir lafım var. Her zaman seçen olmak için hedef koymanız lazım. Seçilen olmayın. Yani bizim en büyük sıkıntılarımızdan biri hep seçilen olmamızdı. Bunun için emek harcıyoruz çünkü. Seçin. Ailenizi siz seçin. İşinizi siz seçin. Maaşınızı siz seçin. Eşinizi siz seçin. Arabanızı, evinizi siz seçin. Yani bunun içinde şu aşamalarda sadece günde bir 200 saat ders çalışmak bana çok komik bir rakam geliyor. Ama maalesef hala bu komik rakamlarda uğraşmayıp inatla akşama kadar yatıp akşama kadar oyun oynayan öğrenciler var. Vallahi o da herkesin kaderidir. İleride bana ya da velilerinize ya şöyle şöyle bir şey varmış, ya ben neden ders çalışmadım ya da bana neden böyle bir imkanı sunmadın diye kimse de söylenmesin, kıvranmasın. Vallahi işte diyeceklerim bu kadar.
Dediğim gibi şimdiden herkese başarılar. Yeni sezonumuzu biz açtık. Yani 3 öğrenciyle de olsa 5 öğrenciyle de olsa hiç önemli değil. Açtık. İnşallah herkesin böyle bir kalp gözü ve böyle bir kendine olan isteği gelir. Derslerimize çalışırız. Dediğim gibi yani şu şekilde bir şey yaptığımda muhtemelen Ağustos'un sonuna geldiğimde birinci yazılılarla ilgili bütün konular bitmiş olacak. Birinci yazılıdan 90 ve 100 alan bir öğrenci uçacak gidecek. Ama hala Eylül 1 geldiğinde böyle aynı şeyden çıkmış gibi hani böyle yaylaya koyunları kuzuları götürürler de besili olarak gelir ya, besilenmiş, yazın kilo almış, uyumaya alışmış, Eylül ayında gittiydim ettiydim diye 2 hafta geçen öğrenci olmak yerine Ağustos'ta başlayıp canavar gibi derslerine başlayan öğrenci olmak da sizin elinizde. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.